Cesur Küçük Tavşan. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda yaşayan Minik adında sevimli bir tavşan vardı. Minik çok meraklıydı ama bir o kadar da korkaktı. En ufak bir ses duyduğunda hemen saklanır, ormanın derinliklerine kaçardı. Bir gün Minik'in en iyi arkadaşı Zıp Zıp adındaki sincap, büyük meşe ağacının tepesinde sıkışıp kaldı. "Minik, yardım et! Aşağı inemiyorum!" diye seslendi. Minik korkuyla geri çekildi. O çok yüksekti. "Ben bunu yapamam," diye düşündü. Ama sonra durup düşündü. Eğer Zıp Zıp'a yardım etmezse o çok korkacak ve belki de orada mahsur kalacaktı. Minik derin bir nefes aldı ve cesaretini topladı. Yavaş yavaş ağaca tırmanmaya başladı. Patileri titriyordu ama pes etmedi. Sonunda Zıp Zıp'ın yanına ulaştı ve ona yardım ederek güvenli bir şekilde aşağı inmeyi başardı. O günden sonra Minik, korkularıyla yüzleşmenin aslında hiç de kötü olmadığını öğrendi. Artık cesur bir tavşandı. Ormandaki diğer hayvanlar da onun bu kahramanca davranışını takdir etti ve Minik'e hayran oldular.